Efendim, Rusya'nın Ukrayna işgalinin ardından Türkiye baş döndüren bir diplomasi trafiğinin işte baş aktörü haline geliverdi bir anda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün de Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le bir araya geldi.
Erdoğan'la görüşmem gerekiyor dedi, İstanbul'a geldi. Önce Fener Rum Patrikhanesi'nde Ortodoksluk Bayramı vesilesiyle düzenlenen ayine katıldı. Sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la öğle yemeğinde buluştu. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i Vahdettin Köşkü'nde kabul etti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Saat 14'te bir araya gelen iki liderin de kravatsız olması dikkat çekti. Basına kapalı gerçekleştirilen görüşme yaklaşık 2 saat sürdü. Görüşmenin ardından iki liderden bir açıklama gelmedi. Toplantıya dair İletişim Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamadaysa liderlerin iki ülke arasındaki ilişkileri ve Rusya'nın Ukrayna işgalini ağırlıklı olarak konuştukları belirtildi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki anlaşmazlıklara rağmen iletişim kanallarının açık tutulması ve ikili ilişkilerin iyileştirilmesi konusunda mutabık kalındı.